Arjantin'de %300 enflasyon vardı. 2 gün önce haberlerde çıktı.
%27 şu anda.
Bir dakika, %300 enflasyon vardı. Adamlar 2 yıl içinde bütün kamu kuruluşlarının şeyini kesmiş. Tamam mı? Hükümeti de alaşağı etmiş. Gençleri koymuş abi adamlar. %27 şu anda.
Tamam,
Adamlar 16 bin lira maaş alıyorsa şu anda 50-60 bin lira maaş alıyormuş. Tamam mı? Adamlar diyor ki bir yıl sonra %2'ye 3'e düşüreceğiz diyor. Bizde niye olmuyor? Bizde ne? Bizde şeyden tasarruf olmaz.
Gençleri susturuyorlar.
Bizde niye olmuyor? Bizde neden tasarruf olmaz diyorlardı?
İtibardan.
İtibardan tasarruf olmaz. Emekliyi süründür, asgari ücretliyi süründür.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Esnafı süründür, sanayiciyi süründür, şunu yap, bunu yap. İtibarından tasarruf olmasın. Bir avuç insan itibar etsin, hayatını yaşasın, diğerleri sürünsün. 80 milyon insan 5 milyona kölelik yapsın. Öyle mi?
Ama bir dakika.